Evet arkadaşlar, videomuzun bu bölümünde girişimcilikle ilgili konulardan bahsediyoruz. Yaşanmış deneyimlerden ve tecrübelerimizden, tecrübelerden bahsediyoruz. Ee, şimdi girişimci arkadaşların e, iki hususa dikkat etmesi lazımdır. Biri satış, ürün satışı, iki hisse satışı ile ilgili. Yani yatırımcı ile, ile oluş, o, yatırımcı ile, ile ilgili e, ilişkileri, düzenledikleri ilişkileri ve buradan tepkilerini e, ile ilgili soruların cevaplarını ve onun nasıl davranması gerektiğiyle ilgili konuşmalar yapacağız. E, şimdi e, birinci durumu anlatmıştık ürün satışı ile ilgili. İkinci durumda hisse satışı ile ilgili. E, yani burada bir hisse satışı e, yaptığın zaman bir yatırımcı e, alabilirsiniz e, ortak olarak. İki de e, co-founder dediğimiz kurucu ortaklardan e, birisini alabilirsiniz. Burada her iki durumda da bahsedelim. E, birincisi yatırımcı almak ile ilgili olsun. E, hisse satışı e, yapacaksınız ve siz yatırımcı alacaksınız ve bu yatırımcıyı nereden bulacaksınız? Nasıl ilerleyeceksiniz? Neler hazırlayacaksınız? Ve burada e, ne gibi zorluklar yaşayacaksınız? E, ve karşılaşacağınız zorluklarda nasıl davranacağınız, bunları konuşacağız. E, umarım herkesin işine yarar. Şimdi ilk önce şuradan gelelim. Yatırımcıya nasıl ulaşacaksınız? E, ulaşmanın bir sürü kanalı var. E, bu kanallardan bir tanesi yatırımcının göstermiş olduğu, yani bu işlerle ilgilen, ilgilenme. E, parası olanın zaten e, büyük bir ihtimalle e, Türkiye'de yatırımcı, yani resmi olarak yatırımcı var ama resmi olarak yatırımcının e, e, sayıları beş yüz ya da bin. E, varsın bin beş yüz. Bu kadar bin beş yüz yatırımcı bu ekosistemi kaldırmıyor. Onun haricinde arka planda görünmeyen, e, cebinde parası olup ama bu işe nasıl gireceğini bilmeyen, e, bu işe e, nereden başlayacağını bilmeyen ya da parası olup daha karlı işlere, yani e, on lira yatırıp e, daha fazla para kazanmak isteyen ya da ticari bilgisayara güvenen ya da parasına güvenen kişiler yatırımcı oluyor. Dolayısıyla burada e, resmi olarak belge alan kişilere ve sektörde bulunan isimlere direkt yazmanızdan değil de e, bir sürü kanallar var. Sosyal medyanın altında internet ve mail adresleri ve kişilerin basında göstermiş olduğu e, durumlar var. Mesela o durum, yani mesela bugün piyasada açın bir gazeteyi ya da haberi, e, herhangi bir e, ünlü ya da parası olan bir kişiyi görün, o size yatırımcı olma ihtimali çok yüksektir. Bu sanatçı da olabilir, futbolcu da olabilir, bu e, parası olan bir iş insanı da olabilir. E, farklı farklı bir şeyler de olabilir. E, yani burada kısıtlamaya gitmeyin. Ya bu bana yatırım yapmaz diye bir cümle kullanmayın. E, yatırım olur, olacaktır da. E, şurada bekleyelim. E, birinci kısım bu. E, isim vererekten konuşalım. LinkedIn'den ulaşabilirsiniz. E, web sayfaları vardır. Web sayfalarında e-mail adresleri vardır. Oralardan ulaşabilirsiniz. Direkt telefonu açmayın. E, direkt telefonda zaten tanımıyorsanız e, yatırım için hiç bulaşmayın. Yatırım için ilk öncelikle kişilere bulaşma işiniz bir iki cümlelik olsun. Bir iki cümlelik bir, bir şey olsun. E, bir cümle yazın. Yani diyelim mail attınız ya da e, yani ulaşmak için yatırımcıya ulaştıktan sonra bir iki satırlık bir cümlelik bir şey yazın. E, merhabalar, ben e, adım şudur. İşte böyle bir işle ilgileniyorum. E, sektörde e, bu şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Bir firma kurdum. Bunun e, büyüme ihtimaline karşılık işte sizinle e, yatırım desteği için, işte e, bu gibi destek için baş, tanışmak istiyorum. Ya da size başvurmak istiyorum gibi bir kısa bir cümle saygılarımla arz ederim gibi, altında isim ve isim ve e, yapmış olduğunuz e, işle ilgili e, web adresiniz varsa web adresiniz ya da ulaşabileceği bir şey varsa orada telefonunuzu ya da web adresinizi ya da bir linkinizi bırakabilirsiniz. Bu şekilde ulaşıyorsunuz. Bu şekilde zaten siz e, çok farklı kişilere ulaştıktan sonra size geri dönüşler oluyor. Şimdi arkadaşlar e, yatırımcıyla ilişkileri anladınız umarım. İlk öncelikle bir temas yapıyorsunuz. Bu temas bir organizasyondan edinmiş olduğunuz birisi de olabilir. Yani burada aradığımız kişinin parası olacak. Aradığımız kişi böyle bir işlere ilgi duyacak. Aradığımız kişi e, ileri dönük bir iş kurduğunu anlayacak. Aradığımız kişi o parayı size iki yıl boyunca harcama yapın diye veriyor olduğunu bilecek.
Orada şöyle bir kıstas var. Sakın esnaflardan para istemeyin. Esnaf adamın düşüncesi yüz bin lira verir, yarın yüz elli bin lira kazanmak ister ya da yüz on bin lira kazanmak ister ya da hiç kazanmak ister. Ama yarın ister, yani iki senelik şeye e, yapamaz. E, yatırım yapamaz. Siz ticaret yapan, ticari bilgisi olan ileri seviyedeki insanlara yatırım yapıyorsunuz. Yatırım yapmak için başvurmak istiyorsunuz. E, dolayısıyla burada kişinin e, normal işini idare ettiren parası, ailesini idare ettiren parası, normal yaşını idare ettiren parasından daha sonraki e, paralar e, olduğu zaman o, ona e, irtibat haline giriyorsunuz. Dolayısıyla buradaki aradığınız yatırımcının özelliği bu olsun. Yani e, parası olan, e, fikri olan, düşüncesi olan, vizyonu ileri dönük olan, sizden e, bir yıl, iki yıl hiç para beklemeyecek kişi yatırımcı sıfatındadır. E, ama Türkiye'de e, belgeli olan yatırımcı beş yüz, altı yüz, yedi yüzdür. Yani yeni bir sektör olduğu için e, ve Türkiye'deki iş insanlarının bu noktaya e, yani yatırımcı sıfatını bil, biliyor ya da bilmiyor ya da işlerinden vakit ayıramadıkları için ya da sektörü bilmedikleri için ya da bu gibi şeyleri duymadıkları için e, yani sosyal medyada dinlemedik için böyle bir toplantıda katılma fırsatı olamadıkları için e, daha bir sürü kişilerin olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, yatırım alan firmalara baktıkça yeni yeni isimler çıkmış. Mesela bir iş insanı diyorlar. İş insanı daha bu e, ekosistemde beş altı yıl hiç duymamışız. Ama adam gelmiş yatırım yapmış. İleri vizyon sahibi, parası var. E, belli beklentisi yok. E, stratejik ilişki de olabilir, yatırım da olabilir. Bir yatırım yapmış. Dolayısıyla buradaki yatırımcı bir sanatçı da olabilir, bir futbolcu da olabilir. Ya da parası olan herhangi birisine e, ilk önce bir temas yapacaksın. O teması da iki cümle kuraraktan yapacaksınız. Sıkıcı olmayın. Uzun uzun anlatmayın. E, çok kısa cümle, can alıcı. Ben Zafer Gül. Şu işi yapıyorum. Yardımlarınızı beklerim ya da sizinle tanışmak istiyorum. E, ya da sizinle bu konu hakkında görüşmek istiyorum. İlgi duyarsınız ya da işte bu gibi şeylerden, orada yakalayabileceğiniz şeylerden emin olun çok geri dönüş olacaktır. Ama zaten başlangıçta burada başlıyor. Yani çok geri dönüş olacaktır ama e, bu geri dönüşün başlangıcı burada başlıyor. Burası galiba sıkıntılı. Biraz ilerleyelim. İlerlemeyelim mi anlamadım ki. Ha, geldi. Evet. Şimdi burayı e, başlangıç yaptınız. E, başlangıç yaptınız.
Şimdi bu teması sağladınız. Bundan sonra ne olacak? Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bekledikten sonra size illaki bir geri dönüş olacaktır. Yatırımcının ya da ilgili kişinin, yani bu işle ilgilenen birisinin size şöyle bir geri dönüş olacaktır. E, merhabalar, işinizle ilgileniyorum. E, bana bir evrak gönderebilir misiniz? Ya da e, e, ya da diğer fazla bir bilgi isteyecekler. Yani sizi tanımak, e, işinizle ilgili bilgi sahibi olmak e, ya da bir yere davet edecekleri, bir kahve içmeye, bir tanışmaya. İlk önce zaten burada bir tanışma var. Yani siz şirketin bütün bilgilerini de gönderebilirsiniz. Ama ilk önce bir tanışma. Yani orada ikiniz birbirinizi tartıyorsunuz aslında. Bu kişisel tanışmadan sonra işinizi de anlatan bir sunum, bir bilgi, bir evrak, bir doküman. Onları da göndereceksiniz zaten. Onlarla birlikte bunları hazırlama şekli de var. Bunları hazırlama şeklini internetten nasıl olduğunu araştırabiliyorsunuz. E, doğrusu ya da yanlışı yok. Herhangi bir şey var. Yani piyasada yok elli tane ilk sunum diye size Airbnb e, atıyorum. E, piyasada böyle e, Airbnb gibi, ondan sonrasını şimdi hatırlamıyorum. Çok yatırım almış, çok bilinen firmaların işte elli ilk sunumları diye size önünüze çıkarttılar ama onun bir geçerliliği yok. Yok yani yok. Sizin kendi özgün bir tasarım var, özgün bir şey var. Oradan fikir edinin ama bir on sayfalık, beş sayfalık, on beş sayfalık, yirmi sayfalık, yani e, o da kısa cümleler kuraraktan, yani PowerPoint'te kendi e, yazınızı yazın. Yani kendi orijinal bir şeyinizi eğitin. Yani onun bir doğrusu yok. E, oradaki araştırma bir rafa kalsın. Neyse, bunları hazırladınız. Buralara da geliriz. Yani buralarda yardım isteyen varsa orada da yardımcı oluruz ama benim de bir doğrum yok. Yani kimsenin burada doğrusu yok. Siz en iyi bir sunum yapanın yere gitsiniz. Onun geçer bir notu da yok yani. Burada e, sizden yatırımcı bilgiler istiyor. Siz o bilgileri gönderiyorsunuz. Sonra yine bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu bekleme süresi hemen de olabiliyor, beş dakika da olabiliyor, beş saat de olabiliyor, beş gün de olabiliyor, beş ay da olabiliyor yani. Bu bekleme süresinden sonra hiç moralinizi bozmuyorsunuz. Bekliyorsunuz yani. Bekledikten sonra size bir cevap geliyor. O cevaba göre ilerleme sağlıyorsunuz. Ya biraz daha fazla bilgi edinebilirler, ya biraz daha bekleyebilirler, ya sizi bir toplantıya daha çağırabilirler, ya da e, bir e, yatırımcı daha bulmuşlar arkadaşları ya da çevresi. Onlara da sunum yapmanızı isteyebilirler. Buradaki şıklara göre yine ilerleme sağlıyorsunuz. En nihayetinde e, şu cümleyi duyacaksınız. Tamam, biz sizinle ilgileniyoruz ama biraz daha bekleyelim ya da e, bir müddet daha ilerleyelim gibi e, gibi birkaç daha cümle duyabilirsiniz. Orada yine bekleme sürecine giriyorsunuz. Bu süreçler arkadaşlar beş gün olabilir, beş ay olabilir, beş saat olabilir, beş yıl da olabilir. Yani burada sürenin kısıtlaması yok. Her ne kadar e, sektörü bilen, sektörü tanıyan kişiler, kurumlar, şunlar bunlar e, üç ayda, beş ayda, dört ayda geri dönecek deseler bile bunun bu süre ya e, e-ticarette ya da ticari hayatta ya da internette şurada burada bir kural yok arkadaşlar.
Açık ve net. Yani buna şey kalmıyor yani. Kuralın olmadığını bilin yani. Ama bir şeyleri de doğru yapın yani. Aradan iki yıl geçebilir. Ee, iki yıl geçebilir ve size iki yıldan sonra da cevap gelebilir. İki ay geçebilir, size iki aydan sonra da cevap gelebilir. Ee, ya da cevap gelmez. Ee, ama burada bir bekleme süresi var. Yani onu bekliyorsunuz. E, siz bu arada ne yapıyorsunuz? Moralinizi bozmuyorsunuz. Yani kendinizi dinç ve mental yoğunlukta hissetmiyorsunuz. Dinç hissediyorsunuz. Mental yoğunluğu bir kenara atın. E, ve o görüşmeleri ve o şeyleri bir umuda girmeyin. Arkadaşlar siz evrak da imzalamış olabilirsiniz. Ufacıktan size para da vermiş olabilirler. Ya bak ben size e, şu hisseyi alacağım, e, size para veriyorum ama senin e, bu şirketini alacağım, sen kimseye verme. Bu önden ödeme yapalım sana beş milyar on milyar e, gibi cümleler bile sizi etkilemesin. Ama siz o görüşme yapın, kimseye de bunu söylemeyin. E, dallanıp budaklanmayın. Çünkü e, böyle görüşmelerin çok görüşmeler var. Böyle yüz tane iki yüz tane görüşmeden sadece bir tanesi oluyor arkadaşlar. Yani hepsi olmuyor. Bu görüşmeler olan standart görüşmeler. Yani nasıl siz bir markete gidiyorsunuz, bir şey alışveriş yapacaksınız, bir şey alacaksınız. O, orada bir ne yapıyorsunuz? Marketler raflar arasında diyelim kafanıza bir tane iki tane ürün almak var. Siz markete girerken markete girdiniz ama siz iki tane ürüne direkt gitmiyorsunuz ki. Hele bir de işinize gittiyseniz bütün ürünlere bakıyorsunuz. Alıyorsunuz koyuyorsunuz, alıyorsunuz koyuyorsunuz, alıyorsunuz koyuyorsunuz. Şimdi siz o her ürünü aldığınızda satış mı olacak? Yani market o zaman para basar. Zaten para basıyorlardı da. Yani dolayısıyla e, her ürünü alan, her şeyi alanın satış yapacak diye bir kaydı yok. Yani her irtibata geçen yatırımcı, her sizinle konuşan, her sizinle el sıkışan, yemek yediğiniz bir hafta, iki hafta e, ikili ilişkiler yaşadığınız yatırımcı sizinle iş alacak diye bir şey yok yani. E, bunu bir şöyle bir kenara e, entegre. Yani orada başarısızlık diye bir şey yok. Yani yüz kişilik görüşürsünüz, e, doksan dokuz kişi size dönmez. Bunun süresi de yok. Yani belki on yıl o doksan dokuz kişiyle uğraşırsınız. on yılın sonunda belki bir tane yatırımcı bulursunuz. Sağlam, düzgün, sizin istediğiniz gibi. Bunun süresi yok arkadaşlar. Eğer siz bir girişime başladıysanız başlamışsınızdır. Bunun bir yıl sonra kapatma, iki yıl sonra kapatma, ben yatırımcı olamam, ben satış bulamadım, ben bunu kapatayım diye bir şey de yok. Yani siz bir işe başladınız. Yani bu startup e, firmalarını, yani startup firma açmasını diyelim ya da girişimciye başlama serüveni aynı sokakta dükkan açmak gibi düşünün arkadaşlar. Orada nasıl dükkan açıyorsunuz? Kapatma niyetiyle mi açıyorsunuz? Yok. Yani e, müşteri gelecek, e, Polis mi geldi, ceza mı verecekler, neyse. E, gelecek, e, müşteri gelecek, siz para kazanacaksınız ve devam edeceksiniz. Yani aklınıza kapatmak gibi bir düşünce yok. Girişimciliğe başlarken öyle. Başlamadan önce çok düşüneceksiniz. Onu da anlatacağım. Fizibilite çalışması yapacaksınız. Ön araştırmalar yapacaksınız ve bir işe kanaat getirdikten ve paranız olduktan ve gücünüz olduktan sonra bu işe gireceksiniz. Yani bu işi bir yıl ben dayandım kapatıyorum diye girmeyeceksiniz Allah aşkına. altı ay bir yıl dayanıp kapatmayı düşünüyorsanız, yatırım almadan da ilerlemeyi düşünemiyorsunuz. Hiç girmeyin. O konulara da daha sonra gireceğim ama buradaki konumuz bu yatırımcı ile ilişkiler arasındaki diyaloglar ve mental yoğunluk. Yani kişiler burada şu serzenişte bulunuyorlar. İşte bize yatırım yapan yok. Arkadaşım yatırım yapan var ama biraz gayret etmek lazım. Çok yatırımcılarla, yani çok böyle parası olan insanlarla görüşmek, işinizi anlatmak, aynı zamanda arka planda ürün satış yapmak, firmanızı ilerletmek lazım. Ee, daldan dala konuyoruz ama daha detaylı anlatacağım. Buradaki konuya odaklanmak gerekirse yatırımcının verdiği olumsuz cevapta sizin dimdik ayakta durmanız lazım ve e, videonun burada bir keselim, daha sonra devam ederiz. Ee, evet, bekletelim, bekletelim. Beklemiyor.